Evet şimdi eyvah eyvah. Aman Allah'ım, bu uyarı gösteriyor. Bu yüksek ihtimalle e, şey değil. Molotof değildi. Oo. Aman Allah'ım. Ben istemedim. Eyvah. El bombası attılar. Hadi ama beyler. Bu çekersen ne oluyor merak ediyorum. O yüzden çekmek istiyorum. Evet güzel, hiçbir şey olmadı. Eyvah eyvah, her yere el bombası atıyorlar. Oo, alarmı çalanı vurduk, pardon sireni. Hadi ama beyler. Kendiniz gelin. Çalmayın şu alarmı beyler, yeter. Aa, hadi ama. Eyvah eyvah. Sürekli alarm çalan adamları vuruyorum ama pek bir işe yaradığını sanmıyorum. Zaten herkes şu an için ne olduğunu biliyor. Bir kere daha vuralım da ne olur ne olmaz. Eyvah eyvah, el bombası. Hop geliyorlar beyler. O zaman taramalı zamanı. Oo, çok fena. <laughs> Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, tam üzerime attı. Abi isabetleri çok yüksek, söylüyorum size beyler. Oh. Ya hayır, gelmiyorsun. Hadi. <laughs> Bu seferki bu seferki ekip çok zor değil açıkçası. Şurada birisini gördüm. Abi böyle bir şey olamaz ya. Eyvah eyvah. Oo. Yalnız şu an şuna üzülüyorum. Onları yağmalayamayacağım çünkü bayağı bir insanı aşağı düşürdüm. Eyvah eyvah. Aslında gelmelerine izin versem daha mantıklı olabilir. Kaçırdım. Silahı sevdim. Silah sanırım ve A K kırk yedi. Emin değilim ama öyle görüyorum.
Lara, you're alive!
Just barely. Where are the others?
Still locked up inside, but I know where they are. Get up here and we'll get them out together.
I can't climb up there from here.
Ah, damn it! Well, they got some kind of setup for hauling cargo. Maybe you can use it to come around the other side.
All right. I'm on my way.
Evet, yukarı, diğerlerini yukarıda saklı tutuyorlar dedi. Buraya yukarı gelirsen onu halledebiliriz dedi beraber ama yukarı tırmanamayacağız. Ve bir kargo sistemleri varmış bu elemanların kullandığı. O kargo sistemini kullanarak Grim'e giden yolu bulmam gerekiyor. Şuradan ok tedarik edebiliyor muyum? Abi nasıl tedarik edebiliyorum? Bir ton ok kullandım. Vay, okumuz hala var. Güzel.
Yalnız buraya atlayamıyorsam nasıl yapacağım? Şu ipi atlayabilir miyim? Bir saniye onu deneyeceğim. Hadi Lara. Oo, atladık, güzel. Oo, cesetlere bakar mısınız? Hemen yağmalayalım şunları hızlıca. Yağmalama hızlı işleminin de kısa kısa sürmesi çok akıcı olmuş. Yani hani iki saat böyle bir ara sinematik girseydi Assassin's Creed'deki gibi. Sanırım bir ton kesme yapmak zorunda kalırdım. Buradan yukarı çıkabiliyorsak çıkacağım, aynen öyle. Evet, az önce bu sireni çalıyorlarmış. Biz çalabiliyor muyuz sireni? Çalamıyoruz pekala. Şu an için gitmem gereken yer diyecektim ki şurada bir kutu var bakın. Hmm. Oo. Gitmem gereken yer karşısı ve sanırım buradan gidebilirim ona. Hadi bakalım Lara. Hop, tavuklar var aşağıda. Aman Allah'ım ne kadar mutlular. Pekala. Bakalım ne varmış burada bizi bekleyen. Oh, büyük ihtimalle buradan gidilmiyor. Aa, hadi ama. Çok uzak. Oo, bakın ne var burada. Hıa! Güzel, fena değil. Aa, nereden gördüler? Oo, bakın ne var burada. Hıa, aynen öyle. Havaya uçun bakalım. Buradan temizlemeden oraya yüksek ihtimalle gitmiyorum. Hadi ama. Ölmüş olsun ne olur. Oo, öldü. Şuradan okumuzu alalım. Oo, yanarak öldü hem de. Şu an temiz mi orası bilmiyorum. Sanırım temiz. Gidebiliriz. Oo, eyvah eyvah. Hadi ama. Zırhlı adamları kesinlikle headshot vurmam gerekiyor. Eyvah eyvah. Oo. Hadi ama havaya uçmadı. Ateşli okla vurdum ve üzerinde yanıcı alet var o adamın bir ton. Aynen öyle. Hop, öldü. Şu ya yukarıdaki, yukarıdakini vurmam lazım ama. Hadi ama. Oo, bacağından vurdum. Şu an silah elime almak istiyorum. Bir süre bununla idare edelim. Oo, tam uçta bir ceset var. Şunu yağmalayabilirsem. Çok hoş. Hop hop bayım.
Oo, taramalının geliştirmesi varsa yapacağım çünkü isabeti yani biraz sekiyor silah sanki, öyle hissettim ama. Sanırım doğru yoldayız. Öyle hissediyorum. Adamlar geldiğine göre doğru yoldayızdır, değil mi? O yakınlarda gizli bir mezar varmış. Şu an hislerim öyle söylüyor. Arkeolog, arkeolog olduğumuz için hissedebiliyoruz yakınlardaki mezarları. Öncelikle gitmem gereken yer neresi onu bir öğren. Evet, o tarafa doğru gitmemiz gerekiyor ama. Aa, bakın. Gizli bir mezar var. Gidelim mi oraya? Bilmiyorum, belki merak eden arkadaşlarımız vardır içimizde. Oo. Doğru yolda mıyız? Umarım doğru yoldayızdır. Şurada bir kaynak var. Hemen şunu bir halledelim. Güzel silah parçası bulduk. Buraya inmeseydik bunu bulamayacaktık. Şurada da bir e, bizim için bırakılmış paket var. Şunu da hemen alalım. Şu an mezar nerede ya? Orayı tam olarak çözemedim. Arkada bir yerde kaldı sanırım. Şunu bir hemen halledeyim. Tamam, söndürebilirsin meşaleni Laura. Evet, burası. Güzel, burayı da halledelim bari buraya kadar gelmişken, sonra devam edelim görevimize. Hop, şurada bir şey var. G P S parçası pekala. Sanırım her bölümde hani bir on on beş tane set parça, e, G P S parçası var ama hiçbirini tamamlayamadım şu ana kadar sanırım. on beş tane nasıl bulacaksın kocaman haritaya? Sırf onun içi, sırf onu araman lazım yani görevi bırakıp. Eyvah eyvah. Aman Allah'ım, nasıl tutundum bilmiyorum var ya. Hadi Laura. Eyvah eyvah. Girmese miydik buraya? <laughs> Oo, iskelet kafaları pekala. Bu iskelet kafalarını kim koymuş buraya? Hop, bir enkaz. Evet, burası sağa gidiyor. Ve aynen öyle. Sola gidiyor. Işığı gördüğüm için öncelikle soldan gitmek istiyorum. Her zaman için ışığa gidelim. Kütüğün üzerinden yürüyelim. Eyvah eyvah. Atlamam mı gerekiyor? Hıa! Oo, atlamamız gerekiyormuş. Güzel. Var ya, önümü görmeden atladım ha. Tamamen önümü görmeden.
I can't do that now.
Meşalesini söndür dedim. Söndüremem dedi ama söndürdü. <laughs> Laura. Oo, ceset. Pekala. Niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum ama.
Yine dışarı çıktık. Hadi ama. Böyle mi olması gerekiyordu? Pekala. Yine şu e, yükseltmelerimizi yapalım. Ok parçası değil de shotgun için parça bulmuştum sanırım. Daha uzun mesafe katıyor bu shotgun'ımıza. Bunu kullanmak istiyorum çünkü shotgun'ın mesafesi gerçekten az ve beni zor durumda bırakıyor. Kalede işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz. Karşıya. O zaman tekrar yukarı çıkmam gerekiyor. Biraz zaman kaybettik bu yan görevi yaparım. Yapalım derken. Buradan yukarı atlayabilir miyim? Atlayabilirim. O bir saniye. Yakalayayım, yakalayayım, yakalayayım. Aa, hadi yakalayamadım. Hadi ama. Mümkün değil ya. Onu yakalamam lazım benim yoksa. Yoksa kaldık burada bir saniye. Burası nereye gidiyor? Her yer bir yere gidiyor ya. Oo, enkaz parçası var. Hemen şunları toplayalım hızlıca. Oo, burası neresi böyle ya? Çok güzel bir yer. Bilmiyorum, oyun oynarken sanırım söylemiştim bunu bir kere daha ama böyle alternatif rotaları kullanmak gerçekten hoşuma gidiyor. Çünkü farklı şeyler bulunabiliyor. Hani hikayeyle ilgili olsun, e, eşyalarla ilgili olsun. Aman Allah'ım, şuradaki <laughs> eşyalara bakar mısınız? Onu almak için zaman kaybet... Al- almak istiyorum ama zaman kaybetmek de pek istemiyorum çünkü. Aa, demek ki buradan atlamamız gerekiyor. Bir saniye, şuraya atlayabilirsem. Oo, daha yukarı çıkıyoruz beyler. Pekala. Şu halattan gidebilir miyiz acaba bunların seyahat ettiği halattan veya malzemelerin üzerine mi çıkmam gerekiyor? Bir saniye. Evet, gitmemiz gereken yer karşısı olduğu için ben buradan onların üzerine atlamaya çalışacağım. Bilmiyorum doğru bir karar mı olur buradan kendimi salsam. Hop geldi. Oo, aynen öyle. <laughs> Güzel.
Grim! Are you there?
It's a trap, Lara!
Aa, tuzakmış.
Show your teeth, Lara! Give them hell!
Abi kargonun üstündeyim, aşağı inmem lazım bir an önce. Eyvah eyvah. Aa, sanırım bir action yaşanmayacak ben bunun üzerindeyken. Hop, atlayabileyim.
Grim!
Aynen öyle. Oo. Buradan sanırım pompalı için yükseltme aldık ama aşağı insem nasıl olur? Çünkü burası çok küçük bir yer. Oo, çok yüksekmiş. Hani pompalı için yüksel mesafe arttırıcı aldım ama sanırım. Eyvah eyvah. Oo, bir tanesi geldi.
Hadi ama. Oo, birisi daha var. Eyvah eyvah, birisi var yakınında veya bilmiyorum, adama ayak basmış da olabilir. Oo, aynen öyle. Eyvah eyvah. Şu an bir yere doğru pusmam lazım ve oku da kullanmak istiyorum. Oho, çok fenaydı. Hadi ama. Yukarıda birisi var ama eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şu makinalı tüfekler hakikaten çok zor çünkü bir anda canınızı emiyor. Hayır, atmıyorsun onu. Oh, headshot son anda. Eyvah eyvah eyvah. Hop bayım. Şu an için bulunduğum yere gel abi. Şu an birini kazayla vurdum. Hadi. Ya bir el bombası lazım bana, el bombası.
Drop your weapons, or we kill your friend!
Don't fucking do it!
Okay! Okay!
That's nothing, pal.
Okay!
I grew up in Glasgow.
Now kick them off the edge!
Aman Allah'ım. Ha, bunu beklemiyordum ya.
No. Grim.
Hakikaten.
I'll make them pay. The palace.
Evet. Ona bunları ödeteceğim dedi.
I've got to get to the palace.
Şu an için yine tek bir görev var yapmamız gereken, o da e, Sam'in tutulduğu kaleye doğru gitmek. Mermisel durumum nasıl? Vay, yüz mermisi var pistolün. Bilmiyorum, acaba aynı mermileri mi kullanıyorlar? Sanırım makinalı tüfekle pistol aynı mermiyi kullanıyor fakat shotgun, shotgun'ın mermisi tabii ki farklı. Oo, gitmemiz gereken yer orası. Şu an karşıya geçebiliyor muyum buradan? Aynen öyle. Şurada yağmalamadığımız cesetler var ve yüksek ihtimalle de buradan gitmemiz gerekiyor. Orada merdiven var, gördüm. Hemen şunları hızlıca yağmalayalım.
Evet arkadaşlar, seriye göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ederim. Artık hani yayınlamadığım günde hani videoların nerede kaldığını sorulması gerçekten beni mutlu ediyor ve hani devam etmedeki gücü yorumlardan ve beğenilerden aldığımı söylemek istiyorum. Teşekkür ederim gösterdiğiniz ilgi için. Bir saniye bakalım bakalım. Oo, kırık bir köprü ve aa gelmişiz saraya. Pekala, çok hoş. Yüksek ihtimalle burası bizi dost doğru yukarı doğru götürecek. Aman Allah'ım, çok yüksek. Abi lütfen olmasın. <laughs> Eyvah eyvah. Lara lütfen. Oo. Hadi. Eyvah eyvah. Hadi ama. Oo. Aman Allah'ım. Eyvah eyvah.
I got her!
Oh.
Shit.
I've got you covered, girl. You're clear to climb up.
Ha, Roth öldürdü onları.
Roth!
Yeah.
Grim's dead. They tried to use him as leverage to make me surrender, but he wouldn't let them.
Grim, you, you stubborn bastard.
I'm so sorry, Roth.
No, don't be sorry, Lara. Just make it count. We'll raise a glass to the old man when we get out of here.
I'm going to try and get closer. Can you cover me again?
Yeah. I've got a clear sight with my rifle until the palace wall.
Okay.